Merhabalar değerli gençler. Bu videoda 2024 yılı LGS sınavının 11. sorudan 15. soruya kadar yapacağız. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu videoyu seyretmeden önce bunları kendiniz yapmaya çalışın. Belli yerlerde takılacaksınız. Belki bazılarını kendi kendinize yapacaksınız. Ondan sonra bu videoyu seyrettiğinizde belki çözümlerinizi hızlandıracaksınız. Belki yeni şeyler öğreneceksiniz. O nedenle önce uğraşıp sonra takıldığınız yerlere özellikle dikkat ederek veya farklılıklara özellikle dikkat ederek çözümlerdeki farklılıklara yeni şeyler öğrenme imkanınız olacaktır. Bu sizi hem sınav heyecanından kurtaracak hem de sınavda biraz daha hızlanmanızı sağlayacaktır. Evet, başlayalım arkadaşlar. 11. soru diyor ki bir günlük hayatta karşılaşılabilecek bir durumu problematize etmeye çalışılmış burada. Bir televizyonun ses seviyesiyle ses göstergesi arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Bu ilişkide ses seviyesini gösteren sayı tam kare ise karekök değeri, tam kare değil ise karekök değerinin en yakın olduğu doğal sayı değeri. Hoparlör sembolünün yanındaki çizgi sayısıyla gösterilmiş. Yani işte 1 ve 2 düzeyindeki ses 1 ile gösterilmiş. Çünkü 1 karekök 1'e eşit, 2 karekök 1'e yakın bir değer olduğu için 1 alınıyor. 3, karekök 3, karekök 4, karekök 5 ve karekök 6'da 2'ye yakın veya 2'ye eşit bir değer olduğu için 2 alınmış. Dolayısıyla 3 çizgi olabilecek seviyenin en fazla kaç ses seviyesi olabileceği 7, 8, 9, 10, 11, 12 zaten 10'dan başlıyor 13'e kadar gidiyor. Bunlardan hangisi olabilir diyor. Yapmaya çalışalım. Karekök değeri alınacak. Karekök değerinin en yakın olduğu doğal sayı alınacak. Yani virgüllü ifadeler yuvarlanacak en yakın olduğu sayıya. Ve çizgi sayısı belirlenecek burada. Ve bunun da en fazla olan alınacak. Bir çizginin, iki çizginin nasıl elde edildiğini söyledik. Üçüncü çizgi ise 3'e yuvarlanan en büyük sayı. 3'e yuvarlanan en büyük sayı 3,4991 diye gidecektir. Bundan sonra 3,5 olacağı için yukarıya yuvarlanacak. O halde biz buna yaklaşık 3,5 olarak alırsak karesi 12,25 edecektir.
12,25'in karekökü. Burada en yakın doğal sayı 12'dir. 12,25 olduğu için 25'i geçerse zaten 4'e yakın bir sayı elde edilecektir. Dolayısıyla 12,25 12'dir diye söyleyebiliriz. Bu da cevabın bize C şıkkı olduğunu gösteriyor. Aslında son derece basit bir soru fakat anlaması güç bir soru. O nedenle eğer verilenlere ve istenenlere dikkat edecek olursak aşama aşama bunda hata yapma olasılığımız düşecektir. <clears throat> 12. soruya geldiğimizde Doruk pergel yardımıyla aşağıda verilen ABC üçgeninin kenarlarıyla açılar arasındaki ilişkiyi bulmak istiyor. Doruk pergeli AB uzunluğu kadar açıyor, bir yay çiziyor. AB'yi birim olarak alırsak A merkezli kırmızı el çiziyor. Sonra aynı pergel uzunluğuyla B'ye koyuyor ve mavi çizgiyi çiziyor. Dolayısıyla AB'nin BC'den kısa olduğunu anlıyoruz böylece. BC'nin daha uzun olduğunu anlıyoruz. Sonra bir de C'ye koyuyor. C'de de taşıyor. Dolayısıyla AB'nin de AC'den uzun olduğunu, dolayısıyla AB'nin ortada olduğunu anlıyoruz. Kenarları boy sırasına dizdiğimizde, uzunluk sırasına dizdiğimizde BC'nin en büyük olduğunu, daha sonra AB'nin olduğunu ve en küçüğünün de AC olduğunu bulabiliyoruz buradaki incelememizden. Peki bunların açıya yansıması nasıl olur? Evet, o konuda kendimize bir bilgi hatırlatması yapabiliriz bunu. Yani ezber edebilirsiniz büyük kenarın karşısındaki açı büyük olur diye ama bunu unutmuş da olabilirsiniz. Onun için bir deneme yapıyoruz. Herhangi bir üçgen çizdiğimizde dikkat edin, dar açının en kısa kenarın karşısında olduğu, yani en dar açının daha doğrusu en kısa kenarın, en uzun kenarın karşısındaki açının ise en büyük olduğunu görüyoruz. Böylece açıları sıraladığımızda ise A açısının en büyük, C açısının ortada ve B açısının da en küçük olduğunu görüyoruz. Bu da bize cevabın D şıkkı olduğunu gösteriyor. 12. soruya gelince uzunluğu 800 metre olan doğrusal bir koşu parkuru, 800 metre geride gelirse 1600 olacak. A noktasından başlayıp parkur boyunca koşarak B noktasına ulaştıktan sonra A noktasına geri dönmek bir tur sayılıyor. Yani gidiyor, geliyor, bir tur sayılıyor. Dolayısıyla 1600 metrelik bir parkur denilebilir buna. Bu parkurda ikinci turu koşan bir 1600 var. Daha sonra ne olacak ona bakmamız lazım.
Bu turu tamamlamadan durduğunda A noktasına uzaklığı 10 metreden fazladır. Yani 10 metre hariç diğer noktalarda herhangi bir yerde durabilir. Maksimum ne olabilir bu diye soruyor. Efe bu parkurda toplam x metre koştuğuna göre x'in alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrusunun hangisinde gösterilmiştir? Yani en küçük değerinden en büyük değerine kadar bulmamız isteniyor. Şimdi <clears throat> parkuru başladığı 800, 1600, 10 metrede burada minimum geçmesi gerekeceği için 1610 olarak en az 1610. Dolayısıyla 1610'un boş olması lazım. 1600 tam eşit oluyor. Ondan büyük olabilmesi için 1610'dan büyük. Dolayısıyla buranın açık aralık olması gerekiyor. Cevabın açık aralık olanların 3 tane olduğunu görüyoruz. Ancak onların 1610 olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla A şıkkı hemen bulunuyor ama son kısmını da kontrol edelim. En çok da buradan devam ettiğinde tekrar 10 metrenin altına düşmemesi için 1600'den 10 çıkardığımızda 1590 daha gidebilir, gitmiş olabilir en fazla. Buralarda durduğu her şey 1590'dan daha küçük olacağı için son noktaya, yani ucu ve son noktasını alıyoruz. Bu da en çok 3190 olabileceğini, 1600 artı 1590 olabileceğini, buradan da küçük olduğu için buranın da açık aralık olacağını görüyoruz. Bu da bize gene A noktasının doğru olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız A olmalı diyoruz. 14. soru biraz zor gibi gözüküyor ama aslında o da hani doğru işlemleri, doğru denklemleri kurduğumuzda yapılabilecek bir soru. Her birinin hacmi 12.000 santimetre küp olan bir dik dairesel silindir şeklindeki 3 adet ahşap parça. Hepsinin de hacmi eşit. Taban yüzeylerinin yapıştırarak 70 santimetre olan aşağıdaki gibi bir tabure elde edilmiş. Taburenin alt ve üst parçaları özdeş ve her birinin yüksekliği ortadaki parçanın yüksekliğinin 1/5'i kadardır. Verilenlere göre üstteki parçanın taban yarıçapının uzunluğunun ortadaki parçanın taban yarıçapı uzunluğuna oranı kaçtır? Yani iki bilinmeyen olsa da oran sorulduğu için tek bilinmeyen gibi onu düşünebiliriz. Onun için hemen şematik olarak şöyle oluşturuyoruz ve bildiğimiz değerleri yerleştiriyoruz. Diyoruz ki bunun silindirik olduğu için burada üst kısma büyük R, alt kısma küçük R diyoruz. R bölü R'yi soruyor aslında bizde. Bildiğimiz değerleri, bunların hacmini biliyoruz değil mi? Dolayısıyla hacim formülü içerisinde yerine koyalım.
Ha, bir bildiğimizde eğer bu x dersek şuraya da buranın da 5x olması gerekiyor. Eğer buraya x dersek buranın 1 bölü 5x olması gerekiyor. Ama sonucu değiştirmiyor. Yani x 5x şeklinde de alınabilir. X 1 bölü 5x şeklinde de alınabilir. Yalnız işte küçük olana x diyorsak büyük olana 5x. Küçük olana 1 bölü 5x diyorsak öbürüne x dememiz gerekecek. Sonucu değiştirmiyor. Şimdi hacim formülünü yazdığımızda pi r kare üsttekinin hacmi pi r kare çarpı x, h yani. Pi r kare x 12 santimetre küpü, 3 tane sıfır yazmadım şimdilik. Oranlayacağız çünkü yani onlar da gidecek. Alttakinin hacmini yazdığımızda pi aynı pi, dolayısıyla pi'yi yazdık. Bu sefer r'miz değişti. Küçük r kare 5x bununki de. Yani diğerinin cinsinden yazmış olduğumuz için buradaki 70'i kullanmadan da halledebiliriz. Yani 70'i kullanarak da yapabilirsiniz ayrıca ikinci bir çözüm. Ama bu bana daha pratik geldi. Siz onu da denersiniz. Belki o size daha mantıklı gelir. Ya da bir başka bir videoda onu da yapabilirim. Şu an en hızlı, bana en hızlı, en pratik gelen yolu deniyorum. Şimdi bunları birbirine oranladığımız zaman görüyorsunuz pi'ler gidiyor, x'ler gidiyor. R kare bölü 5 küçük r kare, yani büyük r kare bölü küçük r kare çarpı 5, 12 bölü 12'de 1 olacağı için şöyle bir basit bir durum ortaya çıkıyor. Bize zaten r bölü r'yi sorduğu için 5'i de karşıya gönderiyoruz. R bölü R kök 5 oluyor. Neden kök 5 oluyor? Hepsinin karekökünü alıyoruz. Her iki tarafında karekökünü aldığımızda R bölü R oranının kök 5 olduğunu. Burada kök 5 yok. Dolayısıyla burada kök 5'e denk bir ifade bulmamız gerekir. Bunlardan biri kök 5'e denk olacaktır. Bu D'dir ama D olduğunu nereden anlıyoruz? Bakalım, deneme yapalım. Şöyle ki kök 5'i biz kök 5 bölü kök 5 ile çarparsak, yani 1 ile çarparsak, kök 5 bölü kök 5 ile çarparsak, üstteki kök 5 çarpı kök 5'ten 5 olacaktır. Dolayısıyla alttaki de kök 5 olacaktır. Cevabımızın D olduğunu doğrulamış olduk. <clears throat> Son soruya geldiğimizde kenarlarının uzunlukları 2 üzeri 5 cm ve 2 üzeri 6 cm olan 10 adet mavi özdeş dikdörtgenin kenarları aşağıdaki gibi çakıştırılarak ABCD dikdörtgeni oluşturulmuştur. Buna göre ABC dikdörtgenin içinde kalan sarı renkli dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir?
Uzun olan 2 üzeri 6 mesafeden kaç tane var diye bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 çizerek yaparsak hiçbir şeyi atlamadığımızı görürüz arkadaşlar. O nedenle <laughs> sınava bile kırmızı kalemle gitmenizde fayda var, kırmızı siyah. Daha önce bir videoda da kullanmıştım. Simetri ile ilgiliydi. Onda da daha iyi görebilmek için kırmızı kalemle dikdörtgenler çizmiştik hatırlarsanız. Hatırlamıyorsanız o videoyu seyretmemişsinizdir. Mutlaka onu da seyredin. Her 5 soruda bir video yapıyorum. 1-5 arası bir video hatırlarsanız. 6-10 arası. Şimdi de 11-15 arasını çekiyoruz. Şimdi burada 6 tane bu boyuttan var. Yani bu uzun kenar 2 üzeri 6'dan 6 tane var. 6 tane 2 üzeri 6. Bir de kısa mesafeler var. Onların ne olduğunu bulalım. Kaç tane olduğunu bulalım önce. 1, 2, 3 ve 4. Çevreyi tamamladık. Şimdi 4 tane de bundan var. Bunun boyutu ne? 2 üzeri 6 eksi 2 üzeri 5. Neden? Dikine konulmuş değil mi? Burası 2 üzeri 5'ti. Burada 2 üzeri 6 ile farkıdır. Dolayısıyla 2 üzeri 6 eksi 2 üzeri 5'ten de 4 tane var dedik. Şimdi bunları toplarsak bize onun çevresini verecektir. Çevre 6 çarpı 2 üzeri 6 artı 4 tane parantez içerisinde 2 üzeri 6 eksi 2 üzeri 5. Buradaki çarpımları içeriye yansıtacak olursak 6 tane 2 üzeri 6, 4 tane 2 üzeri 6 ve 4 tane 2 üzeri 5. Şu bu 5'i işlem yapabilmek için 6'ya çeviriyorum. Bu 4 2 çarpı 2 diye düşünürsem 1 2 üste gidecek olursa buradan 6 pozitifleri topluyorum. 6, 4 daha 10 tane 2 üzeri 6 ve 2 tane 2 üzeri 6'yı da ondan çıkaracağız demektir. Bu da bize 8 tane 2 üzeri 6 yapıyor. Fakat 8 tane 2 üzeri 6 burada yok. Deminki problemde olduğu gibi bunu dönüştürmemiz gerekiyor. Yani 2 üzeri 9 olması nereden anlıyoruz? 8'i 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 2 üzeri 3 şeklinde yazarsak 3'lerin toplanması, üstlerin toplanması bize 2 üzeri 9 cevabını veriyor. Evet sevgili gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Moral ve motivasyonunuz yüksek, gönlünüz bilimden, bilgiden ve aydınlıktan yana olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.